Geldik. Şimdi arabadan inme zamanı. Oo, Eva'nın da parmağında yara var. Eve gidelim hemen.
Arkadaşlar benim geldi.
Evet, Eva'nın gözlüğü. Hadi arabadan inelim. Eva? Eva? Sen bir o tarafı açmayı dener misin? Açılıyor mu? Eva niye kapılar açılmıyor? Bozuldu mu?
Evet anne.
Arabanın anahtarı nerede?
Ee, babam da.
E o, biz o zaman gidemezdik ki. Okuluna gittik, A V M'ye gittik, kuaföre gittik.
Anne babam bize arabayı açtı sonra kapattı.
Anneciğim arabanın anahtarı arabada olmasa arabayı çalışmaz.
Sonra da kilitledi. Anne babam şöyle açılıyordu.
Baban yok.
Sonra e, açtı arabayı bize.
Hayır. Ya kaldık burada vallahi ya.
Sonra da kilitledi üstümüze.
Baban niye üstümüze kilitlesin? Camdan mı çıksak acaba? Şöyle ay, bir şey söyleyeceğim, böyle ayaklarımızla çıkabilir miyiz acaba? Sen bir denesen mi camdan çıkmayı, ama düşersin. Eva bir şey söyleyeceğim. Anahtar nerede olabilir?
Bir şuraya bak.
Benim çantamda olabilir mi acaba?
Anne buraya bak.
Nerede? Orası da çok karışık, kesin orada değildir. Benim çantamda mı acaba?
Anne bir şuraya bakalım.
Cüzdanım var, rujlarım var.
Anne. Burada.
Ha, anahtar buradan mı çıktı?
Evet.
Verebilir misin anahtarı?
Hayır anne.
İnelim. Evacığım anahtarı verebilir misin?
Hayır anne.
Eva inmemiz gerekiyor. Jimnastiğe geç kaldık. Eva.
Yani şu anda daha onun onlar başlamadı bile.
Başlamadı ama birazdan başlayacaklar. Ver şu anahtarı anneciğim. Verir misin şu anahtarı? Eva inmemiz gerekiyor Eva. Eva arabadan inmemiz gerekiyor. Anneciğim bak çok sıcak hava ya. Bugün de otuz dokuz derece. Bak bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu benim gözlüğüm.
Tam bir buçuk saat var. Evet gözlüğün çok yakışmış. Tam bir buçuk saat var. Hemen gitmemiz gerekiyor. Bak sen onu vermezsen ben de bunu vermem.
Al, al.
Aa, anlaştık mı? Ben bunu vermeyeceğim ama ver bakalım bana anahtarı.
Evet anne. <laughs> Evet.
<laughs> İkisi de bende, ikisi de bende.
Hayır ben alırım ya.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ben senden alırım.
Sen bana kışkırtma yaparsan ben sana kışkırtma yaparım. Demek arabanın anahtarını sakladın sen ha. Vermiyorum işte. La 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 fu fu.
Yani ben sana bir şaka yapmak.
Bana şaka mı yaptın? Aa, çekiştiriyor muyum? Kolumu rahat bırak kolumu. Kolum uzadı kolum. <laughs> Müfettiş Gadget gibi uzadı vallahi kolum ya.
Anne benim telefonumu oradan arar mısın? O zaman kılıf yapacağım.
Tamam hadi o zaman inelim madem. Selam arkadaşlar. Denizde yirmi dört saat challenge'ımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben bir tane oyun hamurumu açtım. Ama şu anda
Evet arkadaşlar, Eva oyun hamurunu açtı. Şu anda teknemizin ön tarafında oturuyor. Tanju da burada teknemizi kullanıyor kaptanımız. Bizi denizin orta yerine götürüyor. Çünkü bugün denizde yirmi dört saat challenge yapacağız ve burada gizli bir odamız var. Eva, gizli odamızda da kamp yapar mıyız?
evet yaparım.
Bu gece gizli odamızda da kamp yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz de uyuyacağız.
Evet, denizde uyuyacağız bugün. Denizde yirmi dört saat. Bakalım gece denizde neler olacak? Bakar mısınız? Denizin orta bir yerine gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Eva ne yapıyorsun? Uyuma saati değil daha. Orayı hazırlayacağım. Babanın dalış eşyalarını çıkartacağım. Sonra uyuyacağız. Aa, Eva uyuyacak galiba. <laughs> Ya deniz ortası challenge yapacağız dedik. Baban bizi var ya gerçekten denizin ortasına bir yere getirdi ya. Arabamız ta nerede kaldı? Allah Allah. Nereye götürüyor acaba Tanju bizi? Burada kalmaya karar verdik. Denizlerin ortasında bir yer bulduk kendimize. Şimdi park edeceğiz. Çapamızı atacağız buraya. Su yirmi yedi derece ve on metreymiş burası. Eva da içeriden çıkıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık diye diye çıkıyor içeriden. <laughs> Şunları dışarıya atalım. Bizi rahatsız etmesin. Minderlerimizi kaldırdım.
Anne ayağımı değdim.
Değdir. Yardım edeyim mi?
Öyle yapayım da öyle. Hayır yardım et.
Tamam, dikkatli ol da. Eva ayaklarını değdirecekmiş.
Çok güzel.
Gidiyoruz hala farkındaysan. Evet, tutun, güzel güzel tutun. Şimdi yerleşeceğiz bir yere. Ne yapıyorsun ya? Oraya çıkılır mı öyle? Denizlerin kızı. Baban diyor ki geri alacağım. Eva'yı tut diyor. Ben bir şöyle tutayım Eva'yı. Evet arkadaşlar, bir tane de burada çapamız var. Bunu da atacağız. Bir tanesi de önde elektrikli. Onu Tanju attı şimdi. Oradan böyle çeke çeke yanaşıyoruz. Buraya park ediyoruz. Burası bizim havuzumuz olacak galiba arkadaşlar. Şimdi Tanju bunu atacak. Bakalım nereye atacak. Hop, çok güzel Eva ya, burada yüzeriz. Geldik arkadaşlar. Buraya park ettik. Şimdi Eva paletini giyiyor. Çünkü bu havuzda yüzecekmiş.
Anne takam.
Ben de gireceğim. Oturarak giy anneciğim. Gel otur buraya.
Anne ama pis oraları.
Oralar pis değil. Lekeli sadece. Pis değil anneciğim. Arı da geliyor. Burada çok arı var. Fıs fıs sıktık ama gitmiyorlar. Arı git, Eva'da bal yok. Bal var da bana göre bal var. Size göre bal yok yani. Bakar mısınız, Eva'nın unicornlu havlusuna gelmişler. Pembe ya. Neyse, arılar birazdan kovanlarına giderler zaten. Güneş battı. Onların uyuma saati. Kraliçe arı bekler değil mi onları? Hadi bakalım, tak gözlüğünü de girelim.
Anneleri mi bekliyorlar?
Yok, bir tane, her kovanın bir tane kraliçe arısı olur. O bekliyor onları. İş vermiş onlara. Arılar gidiyor, görevlerini tamamlıyor. Sonra da kovanlarına dönüyor. Bize sokmadan dönerlerse bugün iyi olur. Hadi denize girelim. Atlıyor musun Tanju'cum? Baban atlıyor galiba. Denizde yirmi dört saat karaya çıkış yok arkadaşlar. Denizde yirmi dört saatte Eva nereye gidiyor bakar mısınız? Yüze yüze babasıyla orada bir havuz var. Oraya gidiyorlar. Ee, ben ne yapayım? Ben de gideyim o zaman. Ben de geleyim mi Eva?
Tanju ayağın değiyor mu yere? Aa, buralar bir de sığmış. Daha demin on metredeydik de buralar biraz sığ. O zaman atlamadan sakin sakin giriyoruz. Balık mı gördün? Wow, geliyorum ben de. Aa, Tanju yürüyor. Aa, süper ya, ben de gidiyorum arkadaşlar. Ben kamerayla gidiyordum. Eva geri dönüyor ya. Ne oldu?
Korktum o balıklar.
Sen git.
Neden korktun?
Köpük oldu.
Aa, Neva balığı vardı ki Tanju. Zıpkının yanındaysa vursaydın. Yerdik.
Aa, Eva arı geliyor.
Kızartır yerdik.
Hadi içeri girelim.
Arılar gidin. Bir sürü arı var. Eva'nın buradan çıkması gerekiyor. Eva'yı yıkamamız lazım.
Biraz çıkartayım ayakları.
Burada Eva'yı yıkamak için bir şey var.
Anne bekle.
Hazır olduğunda söyle.
Evet, düğmesi açık değil.
Nereden açıyoruz?
Ben açabiliyorum.
Fresh water.
Fresh water şuradan. Açtım.
Anne bekle, babam fırladı çıkar.
Tamam, sen yap dediğinde.
Yap. Yap.
Şöyle bir Eva'yı yıkayalım.
Ilıcak.
Kafanın diğer tarafında yapayım. Dön bana doğru dön. Heh.
Unutma bana da.
Ilık, ılık, ılık.
Tanju'yu da ikisini de yıkıyorum şu anda.
Tamam.
Kollarını, ellerini, yüzünü. Oo, ikisi de yıkandı. Süper. Eva unicornlu havlusunu giydi. Tamam. Şimdi yemeğimizi falan hazırlayalım.
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Neyse, en azından teknede yanmayacaksın şimdi akşam akşam. Arkadaşlar şimdi bakın burada böyle bir masamız var. Bu masayı açıyoruz. Sağlam oldu mu? Bir de ocağımız var. Ocağımız burada. Şimdi Tanju ocağımızı çıkartacak. Ocağımızı açacağız ve Eva kendine yemek yapacak.
Bu arkadaşlar bakar mısınız?
Ya mahvetmiş kediler teknemizi ya. Evin önünde duruyor tekne diye kediler gelmiş gitmiş tırmalamış. Buralarda oturmuş filan. Hele o sakallı kedi yok mu? Hep teknenin ön tarafında oturuyor biliyor musun?
Evet, marshmallow bile.
Marshmallow bile gerçekten.
Piş.
Hiç arılar. Gidin buradan arılar. Yemek yapacağız biz.
Pis arılar ya bunlar.
<laughs> Şaşkın arılar ya.
Pis arılar.
Pis değiller ya. Biz seviyoruz arıları. İyi ki arılar var. Oo, sıcak geldi bir anda.
Ateşimiz yandı.
Oo, şimdi Eva'ya yemek yapalım bakalım. Ne de olsa yirmi dört saat teknedeyiz değil mi Eva? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Arı mı geldi?
Ay çok.
Eva kumdan korktum. Kaptan koltuğuna oturdu ya arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi falan çıkartacağım. Hazır mısın?
Evet, evet, evet.
Bizi bir yere götüreceksin herhalde. Baban da arkanda.
Çıkartsam tokamı.
Tamam, çıkartacağım. Nereye götürüyorsun bizi kaptan?
Mıka getiriyorum.
Ik ıka götürüyormuş.
Mık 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 mık.
Mık mık mık.
Mık mık mı mı
<laughs> Eva, bu ne açlık? Arkadaşlar Eva çok aç şu anda. Köftesi kızarırken Eva ekmeğini yiyor. Anneciğim dur, ekmeğin içine köfte koyacaktık. <gasps> Eva çok acıkmış ya. İnanamıyorum gerçekten. Daha demin bir kriz atlattık.
Eva, Eva yağsız yiyecekmiş ya.
Yağlı tarafında kızartmayın diye bir kriz atlattık biraz önce.
Bak bütün yağ burada Eva.
Neyse ki atlattık. Şimdi bunun içine koyacağız. Yiyecek misin içinde? Oo, yaşasın. Eva kopartıp kopartıp yiyor. Bence bu içindeki yumuşak yerini al sen, kemir. Al. <laughs> Elsa kostümü giymiş, bir prenses gibi giyinmiş ancak ekmeği yeme şekline bakar mısınız? <laughs> Çok tatlısın ya.
Oynamıyor.
Oyun hamuru değil o.
Oynamıyor.
Ekmek atma içine.
Dur çok sıcak şimdi.
Sana gelmesin.
Anne.
Sen yapacaktın köfteyi. Ben ne anladım ya?
Uh, yağ sıçrıyor.
Aa, Tanju sıçradı.
Eva uzaklaş. Eva,
Neden biliyor musun? Çünkü buralarda yağ yok ya, o yüzden.
Eva çık bir.
Onları arada yağ değdirmek lazım.
Bir yağ sıçramamasın üzerimize.
Evet.
Çık.
Evet, tehlikeli tehlikeli şeyler oluyor buralarda ya arkadaşlar. Eva birazdan da teknenin içinde uyuyacak artık. Hava kararmaya başladı. Gittikçe hava kararıyor arkadaşlar. Gün battığı için hava kararıyor. Ne yapıyorsun? Ekmeğini mi ısıtıyorsun sen?
Değil mi? Gitti bile.
Aa, Eva çok acıkmış ya arkadaşlar. Gerçekten Survivor adasında yaşıyoruz. Bakar mısınız şuraya? Çok güzel. Tanju şimdi Eva'nın karnını doyuruyor. Evacığım çok acıkmış. Bayağı acıkmışsın ama ben söyleyeyim sana yani. Değil mi? Bu ekmeğin hepsini bitirecek misin? <laughs> Ben sana bir lokma uzattığımda yok o küçük yok o büyük diye diye yemiyorsun normalde.
Köfteler hazır.
Şimdi nasıl yiyorsun ya şaşkın. Babası Eva'nın ekmeğin arasına koy bakalım köftelerini.
Tamam. Eva şunu almıyorum değil mi? Bunu istemiyorsun.
Evet. O yağlı olanı istemiyor Eva. Sanki evde yağsız kızartıyormuşum gibi burada yağda kızarmasını istemedi arkadaşlar. Böyle, böyle değişik bir şey oldu bugün. Evet, karnımızı da doyurduktan sonra artık ne yapacağız? İçeriye yatağımızı kuracağız ve uyuyacağız Evacığım artık. Uyku saatimiz geldi arkadaşlar. Birazdan orada uyuyacağız. Eva, hazırsan burayı hazırlamamız gerekiyor artık. Aha, Eva diyor ki bekle, videosunu bitirmek istiyormuş arkadaşlar. Çarşaf, yastıklar, şimdi oraya yatak yapıyoruz. Eva'yı uyutuyoruz. Eva'nın uyku saati çünkü hava çok karardı. Bakar mısınız? Uhu, çok karanlık oldu hava. Teknede yirmi dört saatimizin sonuna geldik. Burası Eva'nın odası arkadaşlar.
Ne gel birlikte puzzle oynayalım.
Bakın yastıkları var ve Eva burada puzzle oynuyor oyuncağıyla. Burada da pencerelerimiz var. Bakar mısınız? Hava çok karardı.
Anne gel oynayalım.
Evet, yirmi dört saat challenge'ımız son buldu Eva. Ne diyorsun? Eğlenceli miydi? Çok güzeldi bence. Arkadaşlar kanalımıza like atıp
Anne bana burada
Ah, abur cubur veririm tabii ki. Arkadaşlar kanalımıza like atıp videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
arkadaşlar.
Eva, Eva.